Usayd bin Hudayr radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki Ömer radıyallahu anh Efendimiz ganimet dağıtıyor. Elbise aldı insanlar, verdi, dağıttı. Bana da bir parça elbise gönderdi. Aldım elbiseyi ama biraz küçük oldu. Yani elbiseyi beğenmedim diyor. Sonra mescide gittim. Karşıda bir delikanlı gördüm. Uzun bir elbise giymiş, süre süre gidiyor. Anladım ki bu aynı kumaş diye ona daha fazla verilmiş. Yanımdakine dedim ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu ki, İnnekum setelkavne ethereten min ba'di. Benden sonra esere göreceksiniz. Ona mulakı olacaksınız. Fakat fasbiru, sabredin. Nedir o? Siz haklı olmanıza rağmen başkalarını size tercih edecekler. Ey ensar, bunu göreceksiniz siz. Ama sabredin. Sakın ha benim yolumu bırakmayın. Sizinle Havz-u Kevser'de buluşacağız buyurmuştu sallallahu aleyhi ve sellem. İşte şimdi bunu görüyorum diyor Usayd bin Hudayr radıyallahu anh. Bunu söylediği adam kalkıyor oradan. Hazreti Ömer Efendimizin yanına gidiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bunu söylüyor. Hazreti Ömer kalkıyor yerinden, Usayd bin Hudayr'in yanına geliyor. Ne söylersin Usayd diyor. Anlatıyor. Diyor ki evet, o adam o elbiseyi giyiyor. Tahkikattan sonra ona cevap veriyor. Ama o elbiseyi hazineden ben ona vermedim diyor. Ben o elbiseyi Akabe'de Peygamber Aleyhisselam'a biat eden, Bedir'de bedeniyle Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı koruyan Ensardan falan sahabiye verdim diyor. Onun senden önceliği var. O Akabe'de Peygamber Aleyhisselam'a biat eden falan sahabiydi. Ben ona verdim. Fakat onun ihtiyacı varmış. O da bu delikanlıya onu sattı. O ondan aldı. Yoksa ben onu sana tercih etmedim. Benim nazarımda elbette sen o delikanlıdan daha üstünsün. Çünkü sen Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ashabındansın. Sizin için Kur'an Hakim Allah Teala'nın sizden razı olduğunu haber veriyor. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullâhi fevka eydîhim. Siz Allah Azze ve Celle'ye, Allah Azze ve Celle'nin Resulüne biat ettiniz.
لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ. O biatın neticesinde Allah Azze ve Celle sizden razı oldu. Sen o kadroya mensup bir sahabisin. Elbette seni ondan üstün tutarım. Ama ben o elbiseyi ona vermedim der. Kardeşlerim, mümin adı bana der ki adil olacaksın. Sana adil olacaksın. Babaya çocukları arasında adil ol der. Anneye adil ol der. Her ne kadar bunu söylese de anneler babalar çocuklarından biri daha muhtaçsa ona daha fazla verirler. Onun için annenin babanın yani usul furuğun mahkemede birbiri hakkındaki şehadetleri kabul edilmez kardeşlerim.